Abi başla hadi. Abi bu ne ya?
Ahmet sen yaptın ya Ahmet.
Abi makineyle dalga geçiyor. Devam devam. Abi yok böyle bir şey ya. Yemin billah. Bakın bakın coştu adam ya. Adam coştu abi, coştu ya. Allah'ım Allah'ım, kahkahalara bak, arkamdan kahkahalar geliyor. Burası İzmir. Bostanlı iskelesinin yanı. Allah'ım Allah'ım. Coştu, of, ver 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 coşkuyu ver, coşkuyu ver ver coşkuyu. O Allah'ım, bu neyin nesi? Olamaz böyle bir şey.
Amca makinene bineceksen gelebilirsin.
Allah'ım Allah'ım. Yapma kardeşim yapma, bu kadar zulüm olmaz ya. Yok böyle bir şey, bak bak bak. Bak şimdi bak.
Arkaya da değişik değişik pozisyonlar var. Şuraya bak, şuraya bak. Beyaz şova göndereceğiz ya abi ya.
Abi burası Bostanlı İskele. <laughs>
Apudur apu.
Abi artık şekilli de oldu. Şekilli de yapıyor artık, şekilli. Zulüm zulüm zulüm.
Şöyle. <laughs>
Hayır.